Bugün sizinle yeterince ilgilenemedim. Mi? Mila? Ah. Ah, Mila. Mila.
Ne alacaksınız?
Kumaş alacak. Fıstık alıp döneceğiz.
Tamam geç. Dur! Kimsin? Nereye gidersin?
Ben Kerek Kontesi Mila.
Asker! Sen çekil hele. Kontes Mila, senin Kahire'ye girişin yasak.
Biliyorum. Biliyorum ama benim Selahaddin'i, Vezir Selahaddin'i görmem lazım. Lütfen bana yardım edin. Acil bir durum.
Sormak, konuşmak, öğrenmek istediğim çok şey var Kadı Fazıl.
Aklına takılan ne varsa, neyi merak ediyorsa hepsini sorabilirsin Şemsi. Bütün soruların yanıtını alınca kalpten bağlı olduğun Hazreti İsa'nın Hazreti Muhammed'i müjdelediğine, ikisinin de aynı hakikati anlattığını anlayacağına hiç şüphem yok.
Emrettiğiniz gibi beyleriniz askerleriyle limana doğru yola çıktılar vezirim.
Kontes Mila?
Beni geri göndermeyin. Lütfen. Buradan başka her yerde beni bulun.
Kim?
Şatilyon. Selahaddin. Sen yetişemediğin için ben onunla evlenmek zorunda kaldım.
Mila.
Beni, beni bırakma.
Mila. Mila.
Kadı Fazıl ben, ben Leyla'ya söz verdim. Vakit de epey geçti. Sonra gelirim.
Halil! Hekim çağır hemen. Hadi! Hadi. Mila.
Ah Mila. Hain ok! Bana onu bulduğunu söyle, hadi söyle.
Kereğin altını üstüne getirdik. Yine de hiçbir iz bulamadık. Ama
Ama ne? Ama ne? Heh?
hizmetçilerden biri, Kontes onun kıyafetlerini istemiş dün gece.
Aa, kereğin dışına çıktı o zaman. Ah Mila, ah. Dünyanın öbür ucuna da gitsen seni bulurum. Seni bulurum. Bulurum.
Biraz içmeye çalışın.
Durumu nasıl? İyidir inşallah.
Bitkin düşmüş. Biraz istirahat etmesi yeterli.
Gitme. Lütfen gitme. Lütfen.
Siz biraz istirahat edin. Sonra konuşuruz. Baybora, bir şeye ihtiyacı olursa sen ilgilen bizzat.
Eyvallah canım kurban. Kusura bakma vezirim. Emrin olur.